A, B, C birer doğal sayı. A çarpı B yirmi dört, B çarpı C otuz altı. A ile C'nin toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Burada B sayısı yirmi dört ve otuz altıyı bölebilen sayılar olması lazım. Ee, peki yirmi dört sayısı aslında on iki ile ikinin çarpımı, otuz altı sayısı ise on iki ile üçün çarpımı olduğuna göre aslında bizim aradığımız B sayısı on ikiyi tam bölebilen sayılar olmalı. Çünkü şuradaki iki ve üç farklı olduğuna göre on iki bölen sayılar olmalı. on iki bölen sayılar bir, iki, üç, dört, altı ve on iki sayılarıdır. Bunlar B yerine verebileceğimiz sayılardır. O halde ben bir tabloda hangi değerlere verebileceğimi şuraya yazayım. A, e, buraya C'yi yazayım, buraya da B'yi yazayım. A yerine B yerine bir verebilirim, iki verebilirim, üç verebilirim, dört verebilirim, altı verebilirim ve on iki verebilirim. Peki burada B'nin aldığı değerlere karşılık A ve C hangi değerler alır? Eğer B bir olursa A yirmi dört, C de otuz altı olacaktır. B iki olursa bu sefer bunların ikiye bölümü olması lazım. Yani on iki, on sekiz olmalı. B üç olursa bunların üçe bölümü sekiz ve on iki olmalı. B dört olursa bunların dörde bölümü altı ve dokuz olmalı. altı olursa dörde bölümü dörde altı olmalı ve on iki olursa her iki tarafı on ikiye bölecek olursak iki, üç. Bu durumda A artı C toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz bakalım. Birinci durumda şu iki ve üç şıklarımızda yok. dört ve altı şıklarımızda var. Dolayısıyla bu olabilir. dokuz ve altı on beş. Bu da şıklarımızda var. sekiz, on iki toplam yirmi. Bu da var. on iki, on sekiz, otuz. otuz da şıklarımızda var. Dolayısıyla Denizli olamaz.